Elleri daha dün benimdin, ışıldayan gözleri, sıcacık elleri, birdenbire bir anda düşürdü bedeni. Sarardım kollarıma, tamam geçti derdim, ufacık olan kalpte büyük bir yerdesin, yerini bilemedim, ansızın terk ettin, olmamalıydı böyle, yeminler etmiştin, terk edildim ben oysa, yerin dibindesin, şair oldum sayende, yazmadan duramam, senin güzel adını anmadan yatamam. Şarkılar dile geldi, yine konuşamam. Eğer ki konuşursam bir daha susamam. Otur da bu mesleği bir kere dinlesen, kafanı koy yastığa. Ne kaldı mazilen, hiçbir şüphen olmasın benim hasretimden. Unut onu dediler, vazgeçmiş o senden. Hadi gel beni sustur, bir an sakinleştir. Sana olan öfkemi gel biraz çekindir. Yokluğun çok ağır be, kendini hissettir. Büyük bir savaş inan, gittim ve kaybettim. Yine geldik sonuna, bitiverdi beste. Satırlar yetmez inan, benim hasretimi unutmadan söyleyeyim. Kalmasın içimde, gülmek çok yakışıyor, her zaman gülümse.